HeranGezi dostları, Bursa İnegöl'deyiz. Beraber İnegöl'ü keşfetmeye devam ediyoruz. Şu anda Türkiye'nin tek, belki dünyanın da sayılı nadir e, Mobilya ve Ağaç Sanayi Müzesi'nin önündeyiz. E, mobilya demek İnegöl demek. Bu güzel e, ve örnek müzeyi beraber gezelim. Evet. İnegöl Belediyesi'nin iki bin on dört yılında açtığı Mobilya ve Ağaç Sanayi Müzesi e, yani Türkiye'de tek, dediğim gibi. Çünkü mobilya sektörünün Türkiye'deki kalbinin attığı başkenti olarak tabir ettiğim yere de böyle bir müze gerçekten e, çok güzel yakışmış. İnegöl Ağaç Sanayi Müzesi'nin e, burada kuruluşundaki bulunan proje başkanından tutun, Ali Nur Aktaş döneminde eski İnegöl Belediye Başkanı, şimdi Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı ve burada destek veren kurumlar, kuruluşlar, bağış yapanlar her zamanki gibi adlarını buraya ölümsüzleştirmişler. Çok da güzel bir e, anı panosu olmuş. Evet, bu da e, burada heykelciklerle, yani Malbonlu heykelleri bunlar. E, İnegöl'deki bu ağaç ve mobilya sektörünün nasıl başladığını anlatıyorlar. Bakın döneminde yani bu plastikler ve metal çıkmadan hemen hemen her şey ağaçlarla yapılıyordu. Orman alanında çok zengin bir bölge burası zaten. O nedenle de Osmanlı İmparatorluğu'nun e, deniz kuvvetlerine o zamanki yap, yapılan donanmanın bütün buradaki üretilen ağaçlarla yapıldığını anlatan e, çeşitli tasvirler yapılmış. Bakın aslanıyla meşhur Cezayirli Hasan Paşa e, birinci Abdülhamit döneminde yaşamış ve zaferleriyle biliniyor. Çeşmeyi e, okuduğunuz zaman oranın fethinde bulunmuş ünlü Cezayirli Hasan Paşa, arkasında aslanı var. Neden buraya bunu koymuşlar derseniz, e, Osmanlı İmparatorluğu'na lazım olan, o zaman deniz kuvvetlerine Kaptan Derya Paşa burada kendisi zaten lazım olan e, kalyonları, fırkateynleri yapmak için e, burada bölgeye gelmiş. Hangi güzergahlardan hangi, hangi ağaçların kesileceğini aslanıyla beraber burada gezi incelemelerde bulunduktan sonra e, ve Gemlik Tersanesi ve İstanbul tersanelerini buradan gerekli olan kereste, ağaç ve malzemeleri e, bu İnegöl'den temin edildiği için o yüzden buraya da hem kendisi hem de o dönemde yapılan işte Osmanlı Devleti'ne ait e, buradaki kalyonlar ve fırkateynlerle ilgili bir e, maket koyulmuş ve Buradaki bakın kürekler de aynı şekilde İnegöl'de yapılıyormuş. Devam edelim. Sağdan evet, hızar makinesi o dönemki e, su bıçkısıyla yapılıyormuş ve bu şekilde sudan çarkla döndürüp motorlar olmadığı için bu şekilde e, hızarı çalıştırıyorlarmış. Evet, Osmanlı döneminde meşhur ahşap evlerin İnegöl evi, işte nasıl ağaçtan e, yapıldığını anlatan, burada da tasvir eden bir e, model veya maket, büyük maket koymuşlar diyelim. Bu gördüğünüz <clears throat> at arabaları yani hep İnegöl'den üretilen, çıkan malzemeyle ve bu bölgede de zaten ana geçim kaynağı olmuş. Burada fırın küreği yani pinet imalatı e, hemen İstanbul başta olmak üzere bölgedeki bütün ihtiyaçlar karşılanıyormuş. Obutçu. Obutçu nedir? Bunlar e, koşu takımları, bakın gördüğünüz ve şu silindir gibi olan ise e, at arabalarının etrafındaki tekerleği e, korumak için dış lastik gibi düşünün bunu. Böyle yuvarlak o şekilde yapılıyormuş. O da ayrı bir sanat. Yani şunların üzerine obruk olarak bakın gördüğünüzde tekerleğin e, ana kısımları şunlar parçalardan oluşuyor. Üzerine de böyle metal yaparak ağaç tekerleklerin imalatında kullanılıyor. Evet, at arabacılığı aynı şekilde teker imalatları bakın görüyorsunuz. Ve arabalar burada yapılmış. Arabaları da zaten kullanılmış olarak buraya da hediye edilmiş. İnegöl yaylası ismi. Evet, çeyiz sandığı, yumurta sandığı, okul çantası, bavul imalatı. Yani eskiden bavullar tahtaydı. Yani çoğu kişi biliyor bunu. Bakın üzerinde de Edirnekari süslemeler, çeyiz sandıkları, tarihi ve yumurtalıklar bakar mısınız? Eskiden bu şekilde sevk ediliyormuş. Tel dolap imalatı ve nalınlar. Yani bu da o zaman takunya imalatçıları. Yani çok meşhurmuş, günümüzün ayakkabıları gibi de düşünebilirsiniz. Evdeki hamamlarda giymek için var mı takunya gibisi? Tabii sağlıklı. Gerçekten öyle.
Evet, devam ettiğimizde bebek beşiği. Hep bunlar tarih işte. Geçmişte her şey ahşaptan yapılıyormuş ve çok da sağlıklıymış. Düvencilik, yani düvencilik demek harman makinesi çıkmadan önce eski geleneksel bu düvenlerle yapılıyormuş. Bakın bunlar keskin taşlar. Yani buradaki harmanı üzerinden geçilen işte buğdayı tanelerinden ayırmak için başaklarını e, düvenle yaparlarmış. Evet, bağışlayanların isimleri kurulmuş. Burası da fıçı imalatçısı. E, eskiden bunların içerisinde yağlar olsun, işte üzümler bilmem ne veya e, fıçıcılık, ağaç işçiliği, yani yayık turşu fıçısı da üretilmekteymiş. Gemlik'teki zeytin üreticinin rağbet göster gösteriyormuş. Onları da buraya koymuşlar. Ve girişte de tekrar girişe geldik. Girişte de e, mısır ayıklama makinesi. Ve bu neymiş? Bu da kaplama kesme giyotin makinesi. En son olarak da bakın hemen burada geçmişte odun taşıyan eşekleriyle orada bir canlandırma yapılmış ve bence de güzel bir örnek bir müze olmuş. Evet değerli dostlar, ee, İnegöl'ü gezmeye devam edeceğiz. Şimdi de buradan yukarıda da size anlattığım e, İnegöl Köftecisi Besler'e gidelim ve orada yeni çekimler yapalım. Yeni çekim videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Her an Haber, Gezi, Bursa, İnegöl.